Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox'ta parkur oynuyoruz. Ama arkadaşlar bu parkurda zıplamak yasak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zıplama tuşu yok. Hiçbir şekilde zıplayamıyorum. Bir shift açabiliyoruz. Başka yok. Burada zorluk seviyeleri var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bayağı bir uzun parkur arkadaşlar. Başlayalım. Böyle. Aa, bu ilk defa görüyorum. Bu oyunda yanda F P S değeri beliriyor. Arkadaşlar oyunda hiç zıplamak yok. Checkpoint'imizi alalım. İlk defa arkadaşlar bu arada parkur oyunu çekiyorum. Geçelim. İleride daha fazla zorlaşacak arkadaşlar. Şu an öğretici gibi bir şeydeyiz. Şu an ilk başlar kolay. Tamam. Burayı nasıl geçeceğiz? Tamam. Devam edelim. Çok bayağı hızlı geçiyoruz da arkadaşlar. İleride ileride zorlaşacak. Hayır, düştüm. Nerede, nereden devam edecektik? Ha, buradan, tamam. Tamam. Zıplamak olmayınca arkadaşlar bayağı zor oluyor. Hadi geçelim. Tamam, şimdi arkadaşlar diğer bölüme geçtik. Yani kolay da kolay galiba arkadaşlar. O elli F P S'lere geldi oyun. İlk defa böyle bir F P S değeri alıyorum derken düştü. Beklesem kırk F P S'lere geliyor arkadaşlar. Böyle arkadaşlar istediğiniz oyunları çekmemi istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bir anda yirmi üç F P S'e indi kastığında, bak şöyle yaptığında hızlıca salladığında devam ediyor. İyi. Buradan geçeceğim. Deneyeceğim. Aa, düştüm, tamam, orayı denemeyeyim o zaman. Hadi. Niye doğmadım hala? Tamam.
Hep zıplayasım geliyor arkadaşlar. Zıplama tuşuna basıyorum ama olmayınca. Bu ne? Bu ne? Zıplatıyor. Anlamadım. Devam edelim. Bu ne? Bu da bilmiyorum. Bir sürü bilmediğim şey var arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar parkur ve tycoon oyunlarında gelmesini istiyorsanız yine yorumlarda belirtebilirsiniz. Ta okullar da kapanıyor arkadaşlar. Artık bol bol video atarım diğer kanalıma ve bu kanalıma da inşallah. Bir mani gelmezse. Aa, düştüm. Arada bir chat'e de bakıyorum arkadaşlar bir şey oldu mu diye. Ne var diye. Bana bazen oyuna gelip seslenen oluyor. Ben de göremiyorum. Arkadaşlar arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Yani arkadaş olmak isteyenler ismim Kaan Altı Raporu beş yüz on beş görüyorsunuz. Burayı geç diyor. Nasıl geçeceğiz? Ah geçtim tamam. <laughs> Kız geçemedi, ben tekte geçtim. Tamam. Şimdi böyle geçeceğiz. Hayır düşme. Tamam. Hayır düştüm. Ve bu bölümde geçtim. Şimdi şuradan geç. Şuradan geç. Tamam. Bayağı kolay oldu. Ne oldu? Nasıl bir oyun ya? Şimdi şuradan atlayacağız. Şimdi buradan da atlayacağız. Buradan da atlayacağız. Tamam. Ne diyor? Ha, biz ittireceğiz. Şimdi nasıl geçeceğim? Ha, tamam. Bu ne? Anahtar. Burayı mı açacağım? Ha, tamam. Ben de yandan atlayacağız zannettim. Hadi gel. Bu ses ne ya? Galiba arkadaşlar siz duyamıyorsunuz da bir ses geliyor. Şimdi buradan geçeceğim. Orası zor. Bura biraz daha kalın. Devam. Devam. Düşme. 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 Ve yes. Tamam geçtik. Şimdi geçelim. Tamam. Zıpla. Geçtik. Buradan nasıl geçeceğiz? Oyun. Tamam. Geçtik iyi. Buraya değmemem lazım. Yoksa orayı tekrar geçeceğim. Tamam. Şimdi atla. Ha. Değdim ama ölmedim. Değişik bir şey. Hep de çete oyun bir şeyler atıyor arkadaşlar. Geçtim. Tamam. Çok iyi ilerliyoruz arkadaşlar. Bu ne? Böyle zıplasak geçebilir miyiz?
Aa, arkadaşlar çok perfect bir hareket yaptım az önce. Oyunun benden istemediği şeyi yapamadım. Ama ilerlerde de öyle yerler olacak kesinlikle. Şimdi buradan geç diyor. Nasıl geçeceğim? Orada sorun var. Şimdi böyle yapsam tamam, geçtik. İşte bura neresi? Böyle geleceğiz. Tamam. Tamam, çıkamadım. Düştüm. Tamam, çıktım. O ne? Ee, kırmızı şey varmış. Korktum bir anda. Şimdi arkadaşlar galiba ortaya geldik. Bilmiyorum ama galiba. Bir dakika, şuradan geçeceğiz. Tamam. Hallettim. Şöyle geçeceğiz. Böyle böyle. Çok bayağı zor arkadaşlar. Yani oynamak. Bir de mobilden oynadığım için. Şimdi çıkalım. Ne oldu? Şimdi böyle yapacağız galiba. Nasıl yapacağız anlamadım ki. Şimdi böyle. Şuradan çıkıp buraya atlamayacağız mı? Öyle bir şey yapacağız. Tamam. Yaptım. Arkasında yer yok. Tamam, buradan gideceğiz. Kolay. Bu niye kolay? Anlamadım. Şimdi buradan geçeceğiz. Aa, koşmadan çok yavaş oluyor. Tamam, şimdi bu ne? yüz seksen derecede döndür diyor. Ha, tamam. Ha, böyle yapsak olur. Hayır, düştüm. Şimdi Öf, çok zor arkadaşlar. Şimdi böyle çık. Böyle yap. Tamam. Yaptım. Şimdi buradan aşağı düşeceğiz mi? Mecbur. Tamam, düşeceğiz. Şimdi şuradan şöyle geçelim. Şimdi buralardan nasıl geçeceğim? Bayağı kalın. Eh, tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Yes, tamam. Doğru başardım. Bundan sonra iyi. Kolaydır.
Tamam. Kolay dedik de bu kadar olmasın. Oyunda arkadaşlar bitiremeyebilirim. İlerlere gelirim. Yapabildiğim kadar yaparım derken düştüm. Birileri Avrupa bir şeyler yazıyor, bir diller. Ben de bilmiyorum. Tabii ki de. Şimdi bakın az önce benim yaptığım şey arkadaşlar. Yaptığım perfect hareket. Şimdi bu ne, ortadan mı geçeceğiz? Derken düştüm. Tamam. Şimdi ne yapacağız? He, ayna ayna. Tamam, aynadım, anladım. Kolaymış. Şuradan atlayamaz mıyım? Çakallık yapsam olmaz mı? Atlayamıyormuşum. Tamam, geçtik, kolaydı. Easy easy. Bismillahirrahmanirrahim. Buradan da geçmem lazım. Tamam. Bayağı iyi oynuyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kendimi övmüş gibi olmasın. Hadi başla. Şimdi buradan buraya geçeceğim. Geçtim, tamam. İyi. Ne yapacağız? Amaç ne? Ne yaptık şimdi anlamadım ki. Bir dakika, şimdi ucundan çıksam. Tam olmadı. Ucundan çıksam tamam. Mük. Tamam. Atladım. Şimdi ne yapacağız? Buradan buraya atlasak. Bir dakika şimdi. Buradan buraya. Buradan buraya. Yapamıyorum. Buradan buraya. Şimdi buradan buraya olmadı. Buradan buraya. Buradan buraya. Yine olmadı. Nasıl yapacağız burayı arkadaşlar? Şimdi böyle tamam. Üf, tamam diyorum, düşüyorum ya. Sinir oldum. Tower of Hell gibi. Üf. Üflüyorum artık ya. Tamam, öğrendim öğrendim öğrendim. Tamam, sorun yok. Şimdi arkadaşlar böyle yapacağız. Tam buraya dönükken böyle döndüreceğiz kamerayı. Öf, geçemedim. Oradan ipincecik yoldan geçmemiz lazım arkadaşlar. Şimdi böyle şunu kapat. Şimdi aç.
Ya. Nasıl yapacağız arkadaşlar? Bu arada mikrofona ses gelmiş olabilir. Üfleme sesi. Yani şeyden yaptım. Bismillahirrahmanirrahim. Hayır. Sinir oldum. Buraya geçmek istiyorum. Hadi. Tamam, anladım anladım. Bu sefer yapacağım. Hadi. Hadi arkadaşlar. Bu video like atarsanız geçeceğim arkadaşlar burayı. Şimdi attınız mı? Attınız mı arkadaşlar? Attınız mı? Attınız mı? Hadi. Hayır. Hadi arkadaşlar, bazı kişiler kalmış, bazı kişiler atmamış. Orayı da tamamlayın, geçeceğim arkadaşlar. Şimdi. Şimdi arkadaşlar hadi o kişiler de yapsın. Ha tamam arkadaşlar, teşekkür ederim. <laughs> Bazı Minecraft YouTuber'ları da böyle yapıyor arkadaşlar. Şansımı deneyeyim dedim yani. Yoksa o kadar like isteyen biri değilim de arkadaşlar. Benim için izlensin yeter arkadaşlar videolar. Ha, geçemiyorum. Benim için like önemli değil. İzlenme süresi önemli. Arkadaşlar bu arada yani imkansız bir şey söyleyeceğim. Biz bin aboneye gelirsek soru cevap videosu gelecek. Yani imkansız. Ama deneyeceğim şansımı. Şimdi mister Beast'e falan şey göndersem arkadaşlar, benim reklamı yapsa yarışmalarına katılınca. Ama yani öyle bir şey olmaz. Dünyadaki herkes, yani dünyada bir seksen bir milyon insan var. Çoğu YouTuber. Yani mister Beast gelip bana mı yardım edecek? Yani böyle bir saçmalık olmaz. Ha belki bu videodan sesimi duyup bana şey yapabilir. Öf, çıkılmıyor. Geçemedim iki saattir arkadaşlar sohbet ede ede. Tamam, çıkamadım. Az önce yaptığım gibi yapacağım ama yapamadım arkadaşlar. Zorlaştı iyice parkurlar. Tamam, yaptım. Dik tutmamız gerekiyormuş. Şimdi bu kesin çok zor. Aynen. Düşündüğüm gibi. Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım gidelim. Şimdi böyle tutacağım. Şimdi böyle gidemedik arkadaşlar. O zaman arkadaşlar video daha uzun olacak. Burada videomuzu bitirelim. Bu oyunun devamını istiyorsanız yorumlarda belirtin dediğim gibi. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.